Hakkı olmayan tarla, arsa, ev, araba, bilezik, maddi manevi kıymetli ne varsa sizin hakkınıza düşenleri de alıyorlar. Rüşvet yiyen görevliler, torpil yapan idareciler, adaleti çarpıtıp siz haklıyken sizi haksız çıkaran savcılar, hakimler, iş yerinde sizi sömüren, maaş vermeyen ya da başkaca haklarınızı gasp eden, hatta taciz eden yöneticiler, dini ya da manevi gücü kötüye kullanıp size Allah adına konuşup korkutan, sindiren, dini çıkar için kullanarak sizi sömüren sahte hoca, şeyh, medyumlar, hatta akrabalar ve sizin zayıflıklarınızı yani iyi niyetlerinizi kullanarak menfaat elde edenler. Bu haşereleri, bu keneleri hayatınızdan manevi anlamda silip süpürelim.